Sürünerek gitmek zorunda da kalsam bu yolu gideceğim. Jack London. Pazartesi sabahı dört buçukta Ordu'dan yola çıktım. Mide rahatsızlığına rağmen keyifli Karadeniz manzarası eşliğinde devam edip on iki gibi Samsun'a ulaştım. Samsun rampasında ilk teker patlağını hallettim. Havza girişinde ani bastıran doluyla karışık yağmura yakalandım. Tur tecrübesizliğimden güzel bir ıslandım. Merzifon'dan bir abim davet edince tekrar yola çıkıp Merzifon'a geçtim. Bu aradaki üç tünelde yolun bir tarafı kapalı olduğundan beş günün en tehlikeli yeriydi. Merzifon'da ıslanan elbiseleri yıkayıp kuruttum, kendime geldim. Salı sabahı yedi buçukta yola çıkıp Amasya merkeze gidip geldim. İkinci lastik patlağını da halledip Çorum'a devam ettim. Çorum'a otuz kilometre kala doluya yakalandım. Devam edemeyeceğimi anlayınca köprü altına sığındım. Hava sakinleşince Çorum'a devam ettim. Çarşamba dokuz buçukta yola çıktım. Kırıkkale'den sonraki inişte yolda bulunan tırtıklar ciddi anlamda rahatsız ediciydi. Elmadağ yokuşunun sadece adı var, zorlamadı. Ankara içi beni yıprattı. Kalacağım yer olan Gölbaşı'na Ankara girişinden üç saatte on bir gibi ulaşabildim. Perşembe günü keyif yapıp dinlendim. Cuma altıda yola çıktım. Afyon yakınlarına kadar her şey normaldi. Sadece sürüşüme odaklandım. Üçüncü teker patlağını halledip yağmurda yola devam ettim. Gevşek kalan sensörü yağmurda düştü. Eğer bugün Afyon'u geçemezsem ertesi güne üç yüz kilometreden fazla yolum kalacaktı. Pazar seçimi olduğundan sorun yaşayacaktım. Yağmurda ekstra elli kilometre kadar devam ettim. Afyon çıkışında gücüm tükendi. Çadırı uygun sayılabilecek bir yere kurdum. Cumartesi yedide yola çıktım. Simav'a kadar güzel geçti. Son seksen beş kilometre kalmış. Her şey yolunda. Yağmur başladı. Tıngır mıngır giderken şiddetlendi. Bir şekilde kurtardım, sorun yok. Fazla gitmeden dolu bastırdı. Sığınacak yer yok. İlerliyorum ama dizlere çarpan dolu canımı yakıyor. Dayanamayıp küçük bir çalı topluluğunun yanında dizlerimi koruyacak şekilde çömeldim. Sakinleşince yola çıktım. üç beş kilometre sonra daha da şiddetli, şiddetle bastırdı. bin yüz kilometre gel, son yetmiş kilometrede yerinden kıpırdayamam. Hava sakinleşince yola devam ettim. Hava düzeldi, keyfim yerine geldi. Muhteşem manzarasıyla Akçakerdi'ye tırmandım. Köyüme on bir gibi ulaşıp turumu bitirdim. Hayalimdeki turu başardım.